Ringde eski efsane Mike Tyson var. Boksu bırakmasından yıllar sonra tekrar ringe çıkıyor ve herkes Tyson'ın yıllar sonra ne yapabileceğini merak ediyor. Ancak bu geceki rakip beklenmedik bir isim, ZillyCat. Minik patileriyle ringe çıkan ZillyCat, büyük bir ciddiyetle Tyson'a meydan okurcasına ilerliyor. Seyirciler şaşkınlıkla gülüşürken ZillyCat pati yumrukları ile Tyson'a yaklaşmaya çalışır. Tyson, Zillycat'in çabalarına hafifçe gülümseyerek karşılık verirken, ZillyCat etrafta sıçrayarak Tyson'a minik saldırılar yapar. Seyirciler bu garip maçı izlerken kahkahalarla "Mike Tyson'ın rakibi bu mu?" diyerek alaycı yorumlar yapar. ZillyCat tüm ciddiyetiyle mücadeleye devam etse de yumrukları Tyson'a ulaşmaz ve seyircilerin gülüşleri giderek daha alaycı hale gelir. Maç sonunda Tyson hiçbir çaba sarf etmeden galip gelirken ZillyCat yorulmuş, komik bir halde ringin ortasında kalır. Seyirciler alay dolu kahkahalarla Zillycat'ı izlerken zavallı ZillyCat pes etmiş bir halde ringi terk eder. Tyson omuz silkerek ringden ayrılırken ZillyCat ise beklemediği bu yenilginin ağırlığıyla sessizce uzaklaşır. Biraz da rezil olmuş hissederek ringden çıkar.